Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet sevenleri için yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem dizinin muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar. İkinci sezonun muhteşem sezon final bölümünün en güzel görüntüleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.